Ne oluyor Ferit, senden habersiz mi çıktı ki?
Yo, haberim var.
Ee, o zaman ne bu gerginliğin?
Şu telefonu acilen İtalya'ya göndermen lazım.
İtalya'ya.
Hı.
Niye?
Göndersen çok fazla soru sorma.
Allah. Çınar. Ferit. Ay o telefonun sende ne işi var Ferit?
Efendim Yasemin.
Ee, Mehmet Bey, e, bizim acil konuşmamız gerekiyor. Yok, buluşmamız lazım. Ben şirkete geliyorum.
Tamam, gelince görüşürüz Yasemin, tamam.
Mehmet, Yasemin'den haber mi var?
Yani acil konuşmamız lazım dedi. Şirkete geçiyorum.
Hiçbir şey söylemedin mi? Çınar'la mı ilgili?
Yani bilmiyorum, sesi telaşlı geliyordu. Gidip öğreneceğim.
Tamam, bana da haber ver.
Tamam, haber ederim.